Dayı öne galiba çok yakınsın. Orayı.
Öyle bir şey yaptı ki yaptığına kendi bile inanamadı. Beyin bedava dedirten olay görenleri şaşkına çevirdi.
Anam anam.
Abi ben olmasam var ya bu çay hayatta bitmezdi. Şuraya bak, nenem gibi çay topluyorsun, daha şuradaydınız.
Ne dedin sen?
Ben olmasam bu çayı bitiremezdiniz hayatta.
Sen.
Evet. <laughs> Lan panda yuvarlandı çayla. Panda.
Kazma eline dikili kaldı.
Kardeşlerim, neyi fark ettim biliyor musunuz? Uzun zamandır TikTok'a video atmıyormuşum. Atacağım. Atacağım diyorum. Aha attım. <laughs> Atacağım ulen!
Dur bakayım.
Duramıyor şimdi. Dursa da kimse.
150 kaç? 200 150 bin beğeni gelirse Yakup bunu 4 tane 5 tane çayla deneyecek.
150 bin.
Evet arkadaşlar, sisteme bak yapmışlar. Hocam ne işe yarıyor bu?
Ateş ölçüyor abi.
Vay be.
Ateşi ve maskesi olmayanı almıyor.
Eyvallah. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Teknoloji.
Anam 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 bu çamur ne lan? La amca. Abi kimi sen? Bunu nasıl böyle kullanıyorsun? Etme gözünü seveyim ya. Anam anam.
Gömü bulduk gömü.
Lobiye bak lobiye. Ben ömrümde ilk defa
I would have stayed at home, 'cause I was doing better alone.
Ne yapıyorsun abi ya? Oo, tozunu atıyor ya. Vay be. Şuraya bak maşallah. Oo, very good, very good. Oo.
Nişantaşı'nda oturuyorum ben de. Buralar çok
Soğan var, patates.
Ananın amı ne bağırıyor? Ne bağırıyor?
Araba hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sen Allah cezanı versin Barış. İnanmıyorum Barış. Seni Allah kahretmesin.
Buraya şey.
Evet, 3 aydır görüşmüyorduk. Bugün görüşelim dedik. Görüşmez olaydık. Şuraya bakın. Normal bir insan bir tane yer. Bu arkadaş 6 tane yedi. 3 tanesi hala burada. Onları da bitirecek büyük bir ihtimal. Konuşmuyor bile artık yani.
Köpek bağlı mı? Düşmesin oradan.
O düşmesin oradan.
Yok.
Öyle mi?
Ama sana zahmet onları habere atma.
Yok canım.
Reklam etmeyin.
Yok yok.
İyi akşamlar.
Yok, YouTube'a atacağım.